Buyurun.
Bir beş ama Şaban.
Tamam bir beş. Biraz stres atarım. Pulları tamam mı bunun?
Şaban, ayıp ettin kıza be.
Şimdi meşgulüm gördüğün gibi patroncuğum. Maçtan sonra.
Başlatma çarkını.
Hadi yavrum kemik. Ah!
Dört ciğer. Zar tutma lan.
Merhabalar.
Işıkları kontrol ettin mi?
Ettim usta. Orhan abi bir çay versene.
Yancılar cebinden içer ona göre.
Hayret bir şeysin ya.
Hadi lan oraya kap olmaz, bas geri.
Tamam be oyna, yanlış oynadık.
Doğru oyna göreceğim.
Kör müsün?
Amma yaptın, tekten vuracaktın.
Karışma. Ben sana tekten bir vurursam...
Bir bildiğimiz var herhalde.
Olur mu be, şike var derler sonra.
Karışma.
Öyle oynanmaz ki, göz göre göre.
Ayıp oluyor. Bırak istediği gibi vurmasın.
Tamam göreceksin zannedeceğim.
Şaban parçalar seni mıstık. Ne o, partisine mi oynuyorsunuz?
Sen mi vereceksin eşşoğlu eşek?
Belki bir partide ben oynarım Şaban'la. Ama önce görelim bakalım nasıl oynuyormuş.
Sen çok oluyorsun ama. Tavla diye seni oynarım. Aa, harmandalı yani. Hazırlık yapıyordum. Düğünde kısmetse diye. Öyle değil mi mıstık?
Ya.
Harmandalı. Hı.
Sana harmandalı değil meşe odunu lazım. Gör işte koruduğun adamı Süleyman. Yazıklar olsun be.
Saffet abi, öylesine eğleniyor çocuklar. Kumar değil ki.
Öylesine oynayacak tabii. Bunda para ne gezer?
Teessüf ederim yani. Parayla saadet olur mu?
Sen hakkını kaybettin oğlum. Bir daha benim kapımda dolaşma. Ha, onun kapısında da dolaşayım deme sakın.
Ya açıklayayım kayınpederim, bunların oyununa geldi.
Bırak şimdi. Gitme üstüne, daha kötü olacak.
Ulan kısmete bak be. Bir günde iki kere yakalandık. Bu şimdi Kezban'a söyler. Söyler değil mi?
Söylesene yazar.
Ya sen bir araya girsen.
Duymadın mı söylediği lafı oğlum?
Hadi beyler devam.
Sizi mi bekleyeceğiz?
Size de eğlence lazım. Ocağım söndü, yuvam yıkıldı daha kurulmadan.
Sonra devam ederiz Şaban. Merak etme, bir şeyler düşünürüz.
Niye kapattın ki şimdi?
Aa, ne oluyor ya?
Sana ne? Bu kadar. Oynamıyoruz.
Bükemediğin bileği öpersin artık ha.
Ne oldu usta ya? Niye bıraktınız?
Sıkıldık.
Eskiden sıkılmazdınız.
Sana ne lan? Artık sıkılıyoruz.
Evet.
Herkesin içinde yenilmekten sıkılıyor.
Üç kağıt yok. Yedirmem sana o paraları.
Ver oğlum paralarımızı.
Ya beyler bir dakika. Yarıda kaldı işte. Kimin kazandığı belli değil ki.
Ben kazanmış gibi isterim paramı.
Ben de.
Bitirtmeseydin oyunu.
Ya bir dakika beyler. Usta kaç kaçtı kapattığımızda?
Vallahi ne çocuğum, ben hükmen galibim. Rakibim sahadan çekildi.
Gene bahis oynattın değil mi? Ayıkla şimdi bahsin kazını da aklın başına gelsin.
Vay bana! Eşol eşek! Utanmıyor musun kumar oynatmaya? Hem de Saffet Bey'in yanında.
Buyurun Yıldız Kıraathanesi. <laughs> Yanlış kardeşim, burası tüpçü değil. Kapattılar kardeşim, burada oturuyorlar. Bir dakika. Kadının biri tüp istiyor ya. Kocası banyoda kalmış.
Bu saatte mi?
Bu saatte mi kardeşim? Ağlıyor vallahi.
Git al şunun adresini. Hadi Şaban kusura bakma müşteri.
Ya yeni hamamdan geldim, olmaz. Tüpe gittim mi hamama gidiyorum. Bir tüp bir hamam. Tüple hamam arasında kaldım ya.
Hadi oğlum ha, su koyuverme.
Hem Saffet'in gözüne girersin. Anlasın senin artık eski Şaban olmadığını. Bak oğlum şeyine sahip ol. Yani işine sahip çık.
İstifa ettim.
Oğlum bari Saftir'in yanında işsiz kalma. Git bir koşu.
Biraz uzak ama Şaban abi artık halledersin.
Herkese benden çay. İyiliğim üstünde bu akşam nedense.
Sen en iyisi bana okkalı bir sade yap. Süleyman Efendi, var mısın pişpire? Birden neşem yerine geldi de. <laughs>
Gel bakalım Saffet abi gel.